Solunum yolları hastalıkları ve ozon tedavisi. Ortalama hava yolu direncini ve solunum hızını önemli ölçüde artırır. Kana daha fazla oksijen sağlayarak akciğerlerdeki stresi azaltmaya yardımcı olur. Otit ve sinüzitte lokal uygulamalar sıkça kullanılır. Astım, KOAH, SARS, akut solunum yolu yetersizliği sendromu için klinik çalışmalar devam etmektedir. Ancak iltihaplı hastalıklara karşı etkili olabildiğine dair kanıtlar mevcuttur. Video içeriği bilgilendirme amaçlıdır. Tanı ve tedavi için mutlaka doktorunuza başvurunuz. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.